Bu videoda da Premiere'in çok önemli bir özelliğine değineceğiz. Böyle bununla ilgili çok sorular gelir, bazen sorun olur vesaire. Şimdi biz hemen hemen efekti ve efekt kontrolü öğrendik ya, bu dersi rahatça yapabilirim. Şimdi ben bunu hatırlarsanız şey yapmıştım. Warp Stabilizer vermiştim. Şu sallantıyı almıştım, değil mi? Şimdi yine ben öyle yapacağım ama buna vereceğim. Bu videoyu sevmiştim. Ama bu video mesela şu kadar kısmını kullanacağım ve daha yavaş slow motion olsun istedim. Biz şimdi slow motion'la öğrenmiştik. Ne yapıyorduk? Şöyle yapıp buna mesela elli diyelim. Hızını düşürdüm ben bunun. Yavaşça gitsin. İzliyoruz böyle, tam ekran izleyelim. Hala o sallantı var ya. Ben dedim ki ya ben bunu sallantısını da almak istiyorum. Hız verdim buna ama ne yapıyorduk? Geliyorduk buraya. Warp Stabilizer diyorduk. Aldık böyle verdik. Boom. Diyor ki Warp Stabilizer and speed cannot be used on the same clip. Hız ve Warp Stabilizer aynı klipte kullanılmaz. Hmm, ne yapacağız şimdi? Kaldık böyle. Premiere her anlamda çözümler ürettiği için bizde de bunda da bir çözüm var. Kontrol Z deyip geri aldık. Şimdi hızımızı verdik. Hızımızı da hani bu hız dediğim hani hızlandırma anlamında değil de hani speed diyor ya. Yavaşlattık biz bunu. Şimdi biz bunu efekte vermemiz lazım çünkü sallanıyor görüntü. Ne yapacağız biliyor musun? Bunu biz bir kutuya koyacağız. O efekti de o kutuya vereceğiz gibi düşün. Sağ tıklayacağız. Şurada bak Nest yazıyor. Nest'e bastığımda bir isim soruyor. Araba gitme olsun bunun adı. Hani yeni bir kutu, bunu ambalajlıyorsun, kutuya koyuyorsun gibi. Okey dediğimde bak şuraya araba gitme diye bir şey geldi. Sekans geldi. Aslında bir sekansı biz video gibi gördük. Videomda bir değişme olmadı aslında. Hala aynı. Hızı da aynı bu arada. Bu sefer alıyorum Warp Stabilizer'ı bunun üzerine atıyorum. Ve analiz ediyor. Efekt kontrolden takip edelim. Vallahi yaptı. Nest'in mantığı ilk aşamada bu. Birinci mantık bu. Bu tarz Warp Stabilizer çalışmıyor, sen efekt verdin vesaire, Nest yapıyorsun ve şu an bak hem hızımı vermiş oldum hem de gayet görüntüm akıyor. İkinci olarak şöyle bir şey olabilir. Şurada iki görüntüm var, tamam mı? Ben bunları ayrı bir sekans olarak kaydedeceğim. Hani Final Cut kullananlar oradaki adı daha farklı. Bunu belki sık kullanıyorlar. Hani birleştirme, compound gibi bir şeydi onun adı da. Böyle sağ tıklayıp bu iki videoyu nest yapıp İshak Paşa'nın içi bir diyeyim ben buna. Şöyle bana bir video verdi. Gördün mü? Ben bunu aldım. Şöyle bunun yanına koydum. Buna bir efekt vermeyeceğim bu arada. Sadece şey istedim ben. Videolarım yine duruyor bu arada. Ama bunu ayrıca bir sekans gibi bana versin. Yani tek bir video gibi. Bu ne işe yarıyor biliyor musun? Bak bu ikisine çift tıkladığımda mesela şuna çift tıklıyorum. Bak ayrı bir sekans açtı. Aslında benim videolarımı sekanslıyor gibi. Tamamen videoya içerik bir etki yapacaksan bunun içinden vermelisin. Ama bir üst kısımda da şunu yapıyorsun. Nest'in iki kullanım yeri var. Nest'i iptal etme seçeneği yok bu arada. Hani birçok araştırma yaptım bununla ilgili. Eğer ben biliyorum diyorsan yaz yoruma. O şekilde oluyor. Nest'in en çok sık kullanıldığı yerde dediğim gibi şu tarz bazı efektleri Nest olmadan yemiyor. Orada kullanıyoruz. Bir de sekans sekans gittiğim bir işte belki sekansları taşımak için bu şekilde alabiliyorsun. Nest ile ilgili şu aşamada bunları bilseniz yeterli. Zaten pratikleştikçe, daha çok ürettikçe Nest'i ara ara çok kullanacaksınız. Çok da işinize yarayacak. Özellikle bu timeline'daki kargaşayı yok etmek için Nest ideal bir olay.